2020 yılında Covid'in en alevli olduğu dönemlerde çok ilginç bir olay yaşadım Ekrem. Mesleki hayatımın gerçekten en çarpıcı hikayelerinden birisidir bu. O dönem Twitter vardı. Orada paylaşmıştım. İçimden geldiği gibi paylaşmıştım. Ne kadar retweet olduğu hatırlamıyorum. Duygusal bir hikayeydi. Şöyle ki 75 yaşlarında bir teyze yoğun bakımdaydı. Genel yoğun bakımda Covid dönemiydi. O dönemde tabii ki bütün her şeyi çok dikkatli yapıyoruz. Çok korkuyoruz her şeyden falan. Yoğun bakımda yatan teyzeye endoskopik eko, transözofajiyal eko yapılması gerekiyordu. Teyze uyuyor bir taraftan entübe, solunum cihazına bağlı. Benim de bu işlemi yapmam gerekiyor bir şekilde. İşte bütün maskelerimizi taktık falan. Yapacağız. Teyze uyuyor ama ben tabii ki uyusa da uyumasa da çok nazik davranıyorsun bir şekilde hastaya. Öyle davranmak zorundasın. Sonra her şey bitti. Neyse hastanın tanısı kondu, tedavisi oldu vesaire. Hasta taburcu oldu. Yoğun bakımdan çıktı. Kızlarına şöyle söylemiş. Yoğun bakımdayken bana işlem yapan bir doktor vardı. Ben onun sesini hatırlıyorum. Beni ona götürün demiş. Kızları da araştırıyorlar kimdir bu doktor diye. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra beni buldular. Sonra teyze benle konuşunca ben senin sesini hatırlıyorum dedi. Sen dedi ben uyurken bile ben uyuduğum halde bana çok kibar ve şefkatli davrandın dedi. Bak şimdi ben yine <laughs> duygulandım. O yüzden hani ben seni hiç unutmayacağım vesaire. Böyle kızları falan acayip duygusal bir ortam oldu. Tabii biz hani genel olarak herkese aşırı hassas ve kibar davranıyoruz yani. Yoğun bakım koşullarında olsun olmasın normal hastalarımızda da hepsinde ama tabii uyuyan bir hastaya da öyle davranmış olmam onları çok etkilemişti. Öyle bir hikaye.